Arkadaşlar merhaba. Bugün size WEXO borsasından bahsedeceğim. WEXO borsasının bir airdrop'u var. Kendi tokenini dağıtıyor. WEXO tokenleri dağıtıyor. on euro değerinde. Uygulamamız şöyle. E, ekranda gördüğünüz arayüze gelmek için videonun açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınızda bu arayüzü açacak size. Gördüğünüz gibi Slovakça. Biz bunu Türkçe'ye çevireceğiz. Ve e, mail adresimizi, ülkemizi, e, şifremizi oluşturuyoruz ve buradaki tüm şartları onaylayıp üye oluyoruz. Üye olduktan sonra bizi borsanın arayüzüne atıyor. Borsanın arayüzünde de neler yapmamız gerektiğinden şimdi size bahsedeceğim. Hemen borsanın arayüzüne gidelim. Arkadaşlar dediğimiz gibi yaptık. Mailimize girdik, şifremizi oluşturduk. Ee, sonra mailimize gelen onay kodunu girdik. Şimdi e, arayüzdeyiz. Bu tabi tarayıcı arayüzü. Şimdi gördüğünüz gibi burası da Slovakça. Burayı da hemen en yakın e, dile çevirelim. Burada İngiliz var. Çev- burada e, menüde gözükecek olan para birimini U S yapalım. Evet, yaptık. Başka burada ne yapmamız gerekiyor? Aslında şu anlık artık yabancı değil bize arayüz. Ayarlar kısmından dilimizi İngilizce yaptıktan sonra arkadaşlar yine aynı arayüzde kişisel bilgilerimiz kısmı var. Kişisel bilgilerimizi girmek için burada hafif aşağıda edit kısmı var. Edit kısmına gelelim. Bakın burada edit kısmı var. Edit kısmına tıkladıktan sonra kişisel bilgilerimizi güncelleyeceğiz. Bakın burada kişisel bilgilerimizin hepsini gireceğiz. Ondan sonra e, K Y C'mizi doğrulayacağız. Hemen ben bu bilgileri girdikten sonra kimlik doğrulama kısmına gelelim. Kişisel bilgilerimizi doğruladık gördüğünüz gibi. Şimdi kimlik onaylamasına gelelim. Evet, ana sayfaya geldik arkadaşlar. Kimlik doğrulamamızı nasıl yapacağımızı da gösterdikten sonra olayımız bitecek. Çok basit. Şöyle affiliate kısmına tıklıyoruz. Affiliate kısmına tıkladıktan sonra zaten K Y C Verification tıklayalım K Y C Verification'a. Evet, bizi şuradaki maviye tıklayalım. İsterseniz pasaport, isterseniz sürücü belgeniz ya da nüfus cüzdanınızla ya da burada bir seçeneğimiz daha var. Şöyle ben kimliğimle yapmak istiyorum diyorum. Burada ülkemi yine seçiyorum. Sonraki adımları hepiniz biliyorsunuz. Yani çoğunuz aşinadır daha önceki airdroplardan. Kimliğimizin ön ve arka yüzünü, sonra bir selfie'mizi çekiyoruz. Kimlik onayı hemen onaylanıyor. Zaten ben kimlik onayından sonra hemen size e, uygulamayı da indirmemiz gerektiğini söyleyeceğim. Oradan sonra bakiyemizi göreceksiniz zaten. Direktmen bakiye geliyor ve kimliğimiz onaylanıyor.
Arkadaşlar evet, kimliğimi doğruladım fakat ben bir sorun yaşadım. Ee, tarayıcı kısmından kimliğimi doğrulayamadım. Bu benim telefona has bir durum olabilir. Ee, siz tarayıcıdan devam edin. Eğer ki olmazsa yani kimlik doğrulamanızı yapabilirsiniz. K Y C'nize hiçbir sıkıntı yok. Mesela sonra tekrar tarayıcıya gelip affiliate kısmına tıklayıp bakın burada claim all, claim diyoruz. Ödülümüzü alacağız. Bakın account kısmına geldiğimizde evet, gördüğünüz gibi on euro değerinde ödülümüzü kazandık. Burada on nokta yetmiş dolar ediyor. Evet arkadaşlar, ödülümüzü nasıl aldığımızı da gösterdik. on euro değerindeki ödülümüzü aldık. Yaklaşık on bir doları tekabül ediyor kur farkından dolayı. Dediğim gibi kolaydı. Kimlik doğrulaması kısmında sıkıntı çekenleriniz yine bana yine açıklamalar kısmında koyacağım Telegram grubumuzdan ulaşabilirler. Özelden yazarsanız daha memnun olurum. Çünkü grubumuz herkese açık bir grup olduğu için konuşmalar arasında kaçırabiliyorum. E, Telegram grubumuzdan da bizi takip ederseniz oradan e, yeni bazı videosunu çekmediğimiz uygulamaları da oradan yakalayabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Videomu beğenip paylaşırsanız da memnun olurum.